Agroteknoloji tarafında da bir süredir e, yatay bantta hareket ediyor. E, yani bir süredir dediğim dört Kasım'dan bu yana. Ama e, düşen trendin bir türlü üzerine atamamış ve iki yüz günlük hareketli ortalama çok üzerinde. Burada destek bölgesi diyebileceğimiz sadece görüyorsunuz şurada e, yirmi beş Aralık ve beş Ocak tarihinde, yani bir yıl önceki bandında bayağı yatay bir seyir izlemiş ve o banda tekrar geri gelmiş. Buradan bir e, destek bölgesi alacak olursak şöyle e, tam yine şu anki fiyatlarına denk gelmekte. Burası Agrot için destek seviyesi. E, direnç seviyesine de bakacak olursak kısa vadeli bir dirençte e, şu şöyle on üç nokta elli yedi bandı direnç bölgesi diyebiliriz. Bunun dışında Agrot'la ilgili çok yorum yapabileceğim bir şey yok. Çünkü düşen trend devam ediyor ve hareketli ortalamaların altında.